Bu altı yedi Ekim olayları öncesinde Genelkurmay İstihbarat Dairesi'nin MİT'i ve Emniyeti uyardığı ortaya çıktı. P K K resmi kurum binaları üzerinde keşif yapıyor diye. E, ilgili istihbarat birimi raporunda şu bilgiler yer alıyor. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde resmi kurumlara yönelik detaylı bir keşif çalışması yürütüldüğü, askeri birlikler, emniyet birimleri ve MİT ünitelerinin tesis, lojman, mevzi, nöbet devriye güzergahları gibi hususların dokümente edildiği, bu nedenle eş zamanlı ve sansasyonel eylemlerin yapılabileceği, eylemler için özellikle il ve ilçe merkezlerine yoğunlaşacakları bilgileri yer alıyor bu raporda.
Kardeşim şu haber, şu açıklama için yüzlerce MİT elemanı çalışıyor.
Evet.
Binlerce rapor getiriyor. Çok kapsamlı.
Evet.
En sonu böyle özet olarak böyle kısa geliyor.
Evet.
Ön raporlar var. Taslak raporlar var. Adam işte evinden çıkışından olay yerine gidişine kadar ince ince fotoğraflayarak, video filmi alarak tespit ediyor.
Evet.
Gönderiyor ama sonunda rapor bak böyle kısacık ve özlü oluyor. Hakan Hoca iyi yönetiyor bu sefer. Sağlam yani maşallah. Yapıyı da iyice oturttu anlaşılıyor. Aslında çok sıkı bastırmışlardı ama işte illaki Mehdiyete bekletildiği için bazı şeyler e, yavaşladı veya durdu.
Evet. Evet. Evet.
Mehdi ile ilgili bir görev olduğu için Allah durdurdu.
Evet.
Yoksa MİT yani bütün Türklük alemi çapında, İslam alemi çapında mükemmel bir çalışma yaptı.
Evet.
Açıkça görülüyordu bu. Bayağı emek verdiler. Yine de güzel netice aldılar yani. Epey bir netice aldılar ama e, sonuca gidecek bir netice Mehdi zamanında.
Evet. İnşallah.
Şu anda olmaz.